LÖSEV olarak lösemi ve kanser tedavisi gören ailelerimize yıl boyu kırmızı et ve et ürünleri sağlıyoruz.
Çeyrek asırı aşkındır kanserle mücadele eden Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı, Kurban Bayramı sevincini lösemili ve kanser ile mücadele eden çocukların yanı sıra yetişkin kanser hastalarının da evlerine taşıyor.
Bu sayede kemoterapiyle zayıflayan bağışıklık sistemlerini güçlendiriyor ve tedavi süreçlerinde onlara destek oluyoruz.
LÖSEV, 2002 yılından bu yana Türkiye'de vekaleten kurban kesimi yapıyor ve ihtiyaç sahibi, vakfa kayıtlı binlerce lösemi ve kanser tedavisi gören hastaya dağıtıyor. LÖSEV bu yıl için, vekaleten kurban bağışı fiyatlarının ise 15.900 TL olarak belirlendiğini duyurdu. Alanya'da da bağış kampanyası için çalışmalar yaptıklarını belirten LÖSEV Antalya İl Koordinatör Yardımcısı Özlem Uğurel, herkesi kampanyaya destek olmaya davet etti.
Bugün Alanya'dayız. Önemli bir dönem bizim için. Kurban kampanya dönemi içerisindeyiz. Kurban Bayramı öncesi Alanya'da halkımızı da bilinçlendirmek, kamuoyunda saha çalışmaları yaparak toplumda duyarlılık oluşturmak için bugün Alanya'da güzel bir çalışma yapacağız ailelerimizle, fayda ekibindeki arkadaşlarımızla ve personeller olarak hep birlikte. Kurban dönemi neden önemli? Biz LÖSEV olarak kemoterapi almış, bağışıklıkları düştüğü için güçlendirilmesi gereken hastalarımıza yılın 12 ayı taze kırmızı et yardımı yapıyoruz. Mutlu et paketleri diyoruz biz onlara. Gerçekten mutlu eden paketler onlar. Ciddi anlamda içeriğinde köftesinden kuşbaşısına, işte antrikotundan dönerine, kavurmasına, sucuğuna kadar çok çeşitli et türleri var. Amacımız hastalarımızı bu hele hele bu ekonomik dönemde ekonomik koşullarımızı göz önünde bulundurduğumuzda böyle bir dönemde bu tarz destekler çok çok önemli. Vekaleten adak ve kurban bağışı kabul ediyoruz. Ve bunları aldığımız bağışları tamamen dini vecibelerimize uygun ve resmi kurallar çerçevesinde çok hijyenik kesimhanelerde bir ekip önderliğinde kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Ekibimizin içinde din görevlisi imamımız, noter, veteriner hekim, LÖSEV'den iki çalışan personelimiz, biri denetçi, yönetici pozisyonunda, birisi personel olarak kesimlerimiz kaydediliyor bu arada. Kamera, videoya kaydediliyor bütün kesimlerimiz. Bağışçılarımız arzu ederse onlara kesim görüntülerini de gönderebiliyoruz. Vekaleten kurban ve adak bağışlarında adak bağışlarımızı Arife günü, kurban bağışlarını da bayramın ilk 3 günü gerçekleştiriyoruz. Kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Bütün bağışçılarımızın isimleri zikredilerek, duaları okunarak noter tasdikli olarak kesimler gerçekleştiriliyor. Kesilen hayvan etlerimizin bir kısmını yakın lokasyondaki ailelerimize ulaştırıyoruz. Bayramda adettendir biliyorsunuz. Çok büyük bir kısmını da et entegre firmalarına, Türkiye'nin bilinen, güvenilir, Et entegre firmalarını emanete veriyoruz ki hastalarımıza taze olarak et ulaştırabilelim. Ve o et firmalarından da yılın 12 ayı mutlu et paket dağıtımları dönemlerinde taze olarak çekiyoruz ve paketlerimizi ulaştırıyoruz. Alanya'da dediğim gibi bugün de önemli bir kamu saha çalışması yapacağız. Kamu bilinçlendirme çalışması gerçekleştireceğiz. Kurban bültenlerimizi dağıtacağız, afişlerimizi asacağız, brandalarımızı asacağız ve Alanya'da da ciddi bir kitle var, takdir edersiniz ki. Hastalarımız da çok fazla Alanya'da. İşte o hastalarımıza daha fazla destek olabilmek adına bugün buradayız, Alanya'dayız. Antalya halkını da bu konuda duyarlılığa davet edip her kurban lösemili çocuklar can diyerek vakfımıza destek olmaya davet ediyoruz.